Kanal Urfa ekranlarında bir kez daha sizlerle birlikteyiz sevgili izleyenler. Canlı yayına Gündem Özel'den bir kez daha merhabalar. Stüdyo konuğumuz AK Parti Şanlıurfa Milletvekili aday adayı Sayın Cuma Büyük efendim. Genç bir kardeşimiz. Hoş geldiniz Sayın Büyük.
Hoş bulduk Ahmet Bey.
İlk duygularınızla başlayalım programımıza isterseniz.
Evet, öncelikle e, bizleri ekranları başında izleyen kıymetli hemşehrilerime hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bizleri televizyonunuz aracılığıyla hemşehrilerimizin, hemşehrilerimizle bir araya getirdiğiniz için sizlerin nezdinde tüm Kanal Urfa ekibine teşekkürlerimi sunuyorum.
Bizler teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz. Ee, bir yola çıktınız ama biz sizleri tanıyoruz.
Hoş bulduk. Evet.
Ee, kamuoyu yakından tanısın istiyoruz. Sizi tanıyalım öncelikle.
Evet, malumunuz üzere şehrimiz Şanlıurfa'nın da dahil olduğu on bir ilimizde yaşanan, asrın felaketi olarak nitelendirilen ve hemen akabinde bölgemizde yaşanan sel felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ben yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesine bağlı Hancağız köyünde doğdum. Bölgenin sevilen, sayılan ve siyasi geçmişi olan köklü bir ailenin mensubuyum. Gençlik yıllarımdan beri siyasi arenanın içerisindeyim. iki bin dokuz yılında gönüllülük ile başlayan parti görevimiz, iki bin on dört yılında malumunuz üzere e, şehrimizin de büyükşehir statüsüne kavuşmasıyla beraber kendi ilçem olan Eyyubiye ilçesinde e, ilçe Gençlik Kolları Seçim İşleri Başkanlığı görevini icra ettim. Ve yine ardından iki bin on beş yılında partimizin e, İl Gençlik Kolları Yönetim Kurulu'nda yer aldım. Ve yine iki bin on sekiz genel seçimlerinde e, yirmi yedinci dönem milletvekili aday adaylığı müracaatında bulundum. Bu şekilde siyasi hayatıma devam ettim. E, saygın ve köklü bir ailenin ferdi olmam münasebetiyle temsil sorumluluğu, temsil sorumluluğunu taşıdığıma inanarak hareket etmeye her zaman özen gösteriyorum. iki bin on sekiz yılında yapılan ara seçim ile yine Eyyubiye ilçemize bağlı yoğun bir nüfusa sahip olan ve şu anda muhtarlığını yaptığım Büyük Hancağız Mahalle Muhtarlığı'na seçildim. Tabii o sıralar Türkiye'nin en genç e, muhtarlarından biriydim.
Tabii burada milletimizin e, teveccühünü, güvenini genç yaşta kazanmak ve onların sesi olmak beni e, ziyadesiyle mutlu etmektedir. Rabbim bizleri milletimize karşı mahcup eylemesin.
Amin. Efendim siz de arz ettiniz az önce e, bu genç yaşınıza rağmen siyasetin e, içerisinden geliyorsunuz.
Evet. Evet.
Neden aday adayı oldunuz?
Şimdi e, siyasette gençliğe yer vermek ustalığın şiarındandır diyerek biz gençlerin e, önünü her daim açan ben Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a buradan en kalbi e, şükranlarımı sunuyorum. Temsil ettiğim insanların her zaman e, sözü olmaya çalıştım. Aile büyüklerimden aldığım devlet terbiyemi ve yöre insanımızın bugüne kadar üstlendiğim her görevde göstermiş olduğu teveccühün kıymetini bilerek adımlar atmaya çalışıyorum. İnsanların bize karşı göstermiş olduğu bir teveccüh var, bir sevgi var. Nesilden nesile aktarılan, nesilden nesile aktarılan devlet ahlakı ve yöre halkı tarafından gösterilen bu teveccühün siyasi temsilcisi olarak gönülden bağlı bulunduğum partimin çatısı altında milletin sesi, milletin vekili olarak görev yapmak istiyorum.
Şimdi süreç devam ediyor. Ee, yarın temayül var. Ardından işte adaylar belirlenecek. Aday olur da e, seçim günü seçilirseniz ilk icraatınız ne olur?
Evet, öncelikle e, adaylığım kesinleşir ve seçilirsem ilk icraatimiz tabii ki en büyük gündem maddemiz olan deprem ve doğal afetten etkilenen hemşehrilerimizin yaralarını ivedi bir şekilde sarmak konusunda izleyeceğimiz e, politikamız olacak. Bu konuda şanlı şehrimizin e, tüm sorunlarını kısa vadede çözüme kavuşturup hemşehrilerimizin sesi olacağız. Akabinde memleketimizin en büyük sorunu haline gelen işsizlik sorununu kökten bitirecek sanayi hamleleriyle şanlı şehrimize layık sanayi, tarım ve ticari yatırımların Büyük Millet Meclisi çatısı altında takipçisi olacağız. Yine Şanlıurfa'mızın diğer en önemli sorunlarından biri olan eğitim kalitesini arttırmak ve dünyanın ilk üniversitesi olan Harran Üniversitesi baş müderrislerinden olan Cabir bin Hayyan'ın torunlarının şanlı şehrini bilim, fen ve kültür merkezine dönüştürecek yatırım ve projelerin takipçisi olacağız.
Peki şimdi Şanlıurfa'nın kalbinden geldiğini söylediniz Eyyubiye'den. Evet. Eyyübiyeli bir Eyyübiye'nin evladı olarak bu şehirde yaşıyorsunuz, bu şehrin havasını soluyorsunuz, bu, e, bu şehri çok iyi tanıyorsunuz, evet. Sorunları biliyorsunuz. E, şehir için en büyük hayaliniz, hedefiniz var mıdır böyle bir şey?
Şimdi Şanlıurfa'nın Şanlıurfa için en büyük hayalimiz aslında şu: kan davalarının olmadığı, binlerce yıllık geçmişe sahip, medeniyetlerin beşiği haline gelmiş şanlı şehrimizi kardeşlik, barış, kültür ve ilimle, sanat ve teknoloji ile tarihin sıfır noktası olan Göbekli Tepe'ye sahip şehrimizi turizm ile anılan, hak ettiği huzur şehri haline gelmesini hedefliyoruz. Ve kalpten inanıyoruz ki Şanlıurfa'mız Türkiye'nin ve dünyanın gıpta ettiği şehirler arasında yer alacak.
Şanlıurfa hak ettiği yere gelecek diyorsunuz. En büyük hayalimiz bu.
Mutlaka Allah'ın izniyle hayalimiz, hedefimiz bu yönde.
Peki seçim sonuçları ile ilgili bir tahminde bulunmak istersek e, ne gibi bir sonuç çıkar size sandıktan?
Tabii. Şimdi şöyle, Şanlıurfa ve tüm Türkiye iki bin ikiden bu yana Sayın Cumhurbaşkanımızın ve AK Parti kadrolarının yaptığı hizmetleri görüyor. Ve her seçimde bunu onaylıyor. Sonucun yine öyle olacağını tahmin ediyorum. Bizim insanımız kendisine yapılan hizmeti asla unutmaz. yirmi yıl öncesinin Şanlıurfa'sı ile bugünün Şanlıurfa'sı bir mi? yirmi yıl öncesinin Türkiye'si ile bugünün Türkiye'si bir mi? Bunu milletimiz görüyor ki tercihleri de bu yönde oluyor. Ben inanıyorum ki inşallah yine on dört Mayıs günü aziz milletimizin teveccühü ve desteğiyle on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olacaktır.
Tahmininiz de bu yönde. Şimdi e, süreç de ilerliyor. Yavaş yavaş sona da geldik. Son sözlerinizi alacağım. Genç bir kardeşimizsiniz. E, yolun da e, uzun olduğunun farkındasınız ama o e, heyecanınızı ben gözlerinizde okuyorum.
Evet.
Bu anlamda izleyenlerimize son olarak neler söylersiniz?
Teşekkür ediyorum. Evet, son olarak şunları söylemek istiyorum. on dört Mayıs tarihinde yapılacak olan genel seçimin ülkemize ve aziz milletimize hayırlı olmasını temenni ederken kıymetli hemşehrilerimin dua ve desteğini bekliyor. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Peki tekrar teşekkürler. Ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu yolda sizlere başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyenler, Kanal Urfa ekranlarında Gündem Özel canlı yayınında AK Parti Şanlıurfa Milletvekili aday adayı Sayın Cuma Büyük bizlerle birlikteydi. Bir başka programda yeniden sizlerle birlikte olmak dileğiyle efendim. Hoşçakalın.